Zuhal abla, dışarı çıkabilir miyim?
Sen niye çıkıyorsun?
Ya çıkmak istiyorum.
Neden, ne oldu? Bir dakika dur. Ay burası yol geçen hanına döndü. O giriyor, bu çıkıyor. Ağlıyor Işıl'a. Şey, Cansu. Kötü hissetti kendini. Bu ne ya? Vallahi bakın bir şey söyleyeceğim ha. Bu dediğim herkes için geçerli. Bir daha bu kapıdan birisi çıkarsa bir daha gelmesin. Vallahi gelmesin bir daha. Almayacağım. Şu kapıdan bir daha herhangi bir sebeple çıkan olursa bir daha geri gelemez buraya. Bak bu kadar ha. Yeter. Yo, çocuk oyuncağı gelen geçen şey kapısı gibi oldu ya. Aa, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kendinize gelin. Çocuk oyuncağı mı? Aa, ben anlayış gösterdikçe, ben kibar davrandıkça, ben tolerans ettikçe, ben gençliğinize, bazen cahilliğinize verdikçe siz tepemize çıktınız valla. O giriyor, bu çıkıyor, ben geleceğim, ben gideceğim. Ne oluyor kardeşim, öyle bir şey yok. Seyirciye saygısızlık her şeyden önce. Kendinize gelin.